Merhaba arkadaşlar, bugün Tekkit'e başlıyoruz. Serinin birinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Mehmet Han var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft Tekkit'e başlıyoruz. Bunun ismini ne koysak?
Ee, yok lan.
Minecraft.
T R Gaming yap.
Ha dur dur. T R Gaming sus bir.
T R Gaming. Büyük yaz lan, büyük.
T R Gaming ile Tekkit.
T R Gaming. T R Gaming. Çok büyük yapıyor. Gaming.
Evet arkadaşlar.
Ee, yeni dünya yarat.
Yarattık.
Ee, arkadaşlar Tekkit Minecraft'a göre biraz daha güzel. Nasıl güzel? Ee, zaten aletler falan biraz daha değişik. Allah. Ee, dünya oluşturuluyor. Tekkit çok güzel. Dünya çok değişik.
Ee, bir de içinde bir sürü mod var. Hiçbirini bilmiyorum.
Çok e, yani bildiğiniz gibi
Oh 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 oh.
biyom değil.
Başladığım yere tüküreyim ben. Yani başladığım yer nasıl bir...
Ee, e, e, sesi de kapatsan e, rahatsız olabilirler.
Ee, tamam. Şu müziği kapatalım. Sesi de kapatalım. Tamam. Oynadım.
Şimdi arkadaşlar biz kar ikliminde doğduk. F üçe basar mısın? altmış sekiz. Ee, kar iklimi o kadar iyi bir iklim değil arkadaşlar. Ee, bu arada peaceful'dayız şu an. Barışçıl yani. Barışçıl'da kalalım iki üç gece.
Bence kolaya aldım ben.
Barışçıl desen açlıktan da ölebiliyorsun merak etme. Daha yatak bulamadık. Arkadaşlar niye barışçıldayız? Ee, barışçıllığa çıkacağız, merak etmeyin. Hani ilk iki geceyi bir geçirelim.
Evet. Normal Minecraft gibi bu da. Tabi ilk gece hayatta kalmak için odun toplayacağız.
Ama ama şöyle bir şey var bunda, hani şimdi olmadı çünkü baltamız yok. Ağaçları baltayla e, hani normal e, en alttaki sapı gibi o en altı var yani lan.
Dibine
Dibine vuruyorsunuz, bütün ağaç e, yukarı düşüyor.
düşüyor.
Zeplinler, elmalar falan daha kolay düşüyor.
Şimdi ben yapacağım.
İşte burada gördüğünüz e, şu alta yazarsanız siyah bölüme istediğiniz şey çıkıyor ve yapımını görebiliyorsunuz. Şu e, şeyler boss oluyor arkadaşlar.
Ee, ben kendime bir kılıç yapacağım.
Şey avlamak için.
Evet. Bir de balta yapacağım. Tahta.
Arkadaşlar bu oyunda değişik değişik şeyler var. Ee, mesela nasıl diyeyim, elektrikli fırın, e, tüfek, değişik şeyler var. E, sen domuzları avlasan kes şunları iki vuruşta. Üç.
Ee,
Gel lan domuz. Ah!
çıldırma. Arkadaşlar kar iklimi biraz kötü. Domuz ya da inekten oluşuyor. Bize biraz da koyun lazım yatak yapmamız için.
Gel lan domuz.
Tabii ki de oyunun en önemli şeylerinden biri de yatak. Çünkü geceyi gündüz yapıyor. Kar ikliminden çıkmamız kolay gibi gözüküyor.
Evet.
Haritada hani ileriye biraz daha gittiğimiz gibi çıkıyoruz mu bilmiyorum.
Evet. Çıkıyoruz.
Mı?
Evet, sahile gidiyoruz Rus gibi. Ee,
Ee, şey çöle gidiyoruz gibi.
<clears throat> aa, sesim bozuldu.
Bir şey diyeyim.
Biraz.
Hastaydım ben de arkadaşlar. Yeni yeni. İşte ve koyun tamam. Çok güzel işte.
Evet, çok güzel koyun.
Maden de var. Kaç tane var? üç. dört. Tam bizlik işte. Bu oyun mu takıldı?
Koyun öl.
Ha. Öl koyun.
Sana emrediyorum.
Arkadaşlar Tekkit e, güzel bir mod. Neden güzel? E, nasıl dediğim, hem birçok mod var. E, hem de böyle dediğim gibi değişik aletler oluyor. Yapılıyor. Ben niye hep dediklerimi tekrar ediyorum ki?
Ee, ben de bilmiyorum. Şu an.
Kısacası çok güzel yani, oynamanızı tavsiye ederim.
Evet, ilk gece için kömür bulmamız lazım.
Kömürleri al.
Kömürü de bulduk.
Ee, arkadaşlar
Bu F üç niye açık? Tabii ki de kapatıyorum.
onu arkadaşlar kömür çok önemli bir şey. Mıknatısı açsaydın ya. Direkt geliyor onlar daha iyi.
Ee, bir de şurada şu tür şeyler var. Onları isterseniz kullanmayabiliriz.
Arkadaşlar mıknatısı ne yapıyor? Şöyle direkt mesela uzakta durun.
Şöyle şuradan durursa size geliyor direktman.
Çiçiu böyle geliyor. Süpermen kömür. Ee, arkadaşlar ne diyeceğim?
Ee, ne diyebiliriz?
Devam ediyoruz.
Ee, bu seri bir, yani ilk bölümümüz şey gibi olacak, rehber gibi. Ee,
Anlatacağız, yapacağız. En fazla bir ev yaparız.
bir endüstriyel craft, build craft gibi bir sürü craftlar varmış.
Evet, bunları bitirmemiz lazım. Sonunda da işte Dragon'la, yani Endergon'la.
Ee, Ender'i de bitirdikten sonra serimiz bitiriyor. Bitiyor, bitiriyoruz.
Ama biz gene bir mod daha yaparız. Ya teknik oynarız ya da değişik değişik bir mod daha oynarız. Hani Tekkit Light bu şu an. Bir de klasiği var. Bunun klasiğini ben pek beğenmemiştim. Güzel bir şey değildi. Mehmet'ten e, şimdi bence ilk geceyi yerin altına yapalım diyorum ben hani. Toprağın içine.
Ee, ben de öyle düşündüm. Uygun bir yer arıyorum şu an. Ha, şura, şu bölge bence eğer mağara değil, mağara değilse orası.
Yok, madenimiz güzel yere benziyor da şurası maden.
Orada Cooper gördüm.
Cooper mı?
Ama dur bakalım.
Altta Cooper demirle mi taşla alınıyordu Cooper?
Taş alınıyordu. Her taş ve üstü.
Ee, şu an sen çalışma masasını aldın değil mi?
Evet.
O.
Değişik bir mağara var burada. Kömür var.
İlginç bir yer var. Kömürü alayım.
Ee, çubuğun var mı?
Var.
E bir kaç, üç tane, üç tane meşale ben yapsam. Meşale yap, şu ilerlere bir bakalım. Sonra kır hepsini ama. Arkadaşlar kömür çok önemli bir şey. İlk gecede hani önemsiz gibi dursa da çok önemli. Hani e, pardon biz barışçılda oynuyoruz. Nedeni ilk gece hani zorlanmayalım diye falan ölebiliriz. Çünkü hani ev kaybolur falan. Yatak ama yaptık. O iş kolay oldu.
Bir de şimdi başka oyuncular sizden daha iyi oynuyor gibisinden şeyler söylemeyin. Biz kendi çapımızda oynuyoruz, eğleniyoruz, eğlendiriyoruz.
Oo bak güzel. <laughs> Hiç böyle konuştuğunu görmedim.
Evet. Genelde kabadayının önde gideniyim.
E, o konulara girmeyelim. O çok iyi. Arkadaşlar biz aslında başka bir mod çekecektik de o iş yürümedi. Üç tane oldu. Neden yürümedi derseniz hani çok mod vardı ve oyun cidden bayağı kolaydı.
Aynen, evet.
Ee, yerin yetmiş iki katında işte şey vardı, elmas vardı. Ay şaka falan yapmıyorum. Hani biz bile yerleştirmedik. Altın falan vardı. Değişikti. Ha ben zaten modu ben bulmadım. E, Mehmet Han bulmuştu. Bana da söyledi. Ben de bakmıştım. Yumurta geldi. Ee, ama böyle zevkliydi. Değişik değişikti. Biz onun videosunu çekerken ben yerin altına düştüm. Orada elmaslar vardı.
Tabi eğer isterseniz bir de bunun Tekkit klasiği var. Tekkit klasiği de çekebiliriz. Ben onu çok beğendim. Değişik hayvanlar var. Ee,
Big Dick'ten bahsediyorum demin ya.
Big Dick beni sarmadı. Çok kolay.
Şurada demir var.
Ve evet.
Demir değil mi? Yok.
Marble Cooper. Şu gördüğünüz taş Marble'dır.
Kupur. Ee, ev yapılabilir bundan.
Tanıştırayım.
Çok güzel evler oluyor.
Sizi tanıştırayım. Marble insanlar, insanlar Marble.
Alsana. Alsana. Sen Marble'ı al istiyorsan sonra ev yapımında kullan.
Şimdi kullanmayacağım Marble'ı.
Arkadaşlar ama al sen yine.
Taş.
Ya da buraya bir işaret koy falan gelir. Arkadaşlar e, bu oyunda Tekkit'e özel birkaç şey var. Mesela C'yeydi galiba. C'ye basınca e, point oluyor. Yani işaret yapabiliyor.
Evet.
Ay, bu mesela bir e, marble yazabilirsin buraya.
Ve Waypoint. Ee, Marble
Yeri yaz.
ve ve maden.
E, mesela şimdi rengini ayarlamadık. İşte buraya böyle bir şey koyuyor.
Evet.
Şimdi şu an, bu arada bu marble'ları al, tamam mı? Ev yaparız sonra. Arkadaşlar tahta bildiğiniz gibi ev yapımında kullanılıyor.
Ee, ve güneş batıyor. Bizim vaktimiz az kaldı.
Yok, batmıyor. Daha oyunda
Güneş buradan doğuyor. Yarısı gitmiş yani güneşin.
batacak biraz. Ee, dediğim gibi o yere yapacağız herhalde. Bir toprağın içine yapacağız. İlk gece öyle geçecek. Nedeni hani şimdi tahta harcamak istemiyoruz. Çünkü tahta hani şimdi gene gideceğiz. Şimdi bu, bu arada marble'ları almaya başladım ben.
Demir lazım olabilir. Şerit mi yapacağız yoksa maden mi bulacağız?
Maden bulalım, zaten etrafımız maden.
Bence şerit yapalım.
Ve demiri buldum.
Evet, bu çok iyi. Neden? Demir, ben elmas kullanmayı pek sevmiyorum arkadaşlar. Hani
Elmas ne kadar cazip olsa da sevmiyoruz. Çok hızlı kırıyor her şeyi. Çok cahil. Cahil.
ben genelde demiri kullanıyorum çünkü elması da alıyor zaten. Bir obsidiyeni alamıyor. O kadar.
Yani biz elması sadece obsidyen için kullanırız.
İşime yarıyor mu? Hani şimdi bu boşu boşuna o elması e, kırmanın alemi yok. Obsidiyeni almak için yaptık. Daha çok demiri kullanıyoruz. Zaten demir o kadar zor bulunan bir şey değil.
Yani elmasla e, zümrüt e, değişik taşlar gelmiş oyuna. Zümrüt gelmiş. E, safir var. Rub, e, rubber diye bir taş var.
Rubber. Yakıtlar değişik böyle. E, mesela nasıl diyeyim?
Evet, oil, petrol.
Petrol var, yağ var. Marble'ları da al dedim ama almıyor. Ee, arkadaşlar marble'ı toplamaya devam ediyoruz. Ee, bayağı toplayacağız bu marble'dan. Nedeni
Evi çok hoş yapıyor.
e, güzel bir ev yapıyoruz. on dakika. on üç, on altı.
Evet, şey,
on altı, on üç. Ee, arkadaşlar bir şey dedim ben sana. Ee, şu copper'lar alınmıyormuş. Taşla demirle sanıyorum. Copper değil mi lan bunlar?
Copper'la ne yapıyoruz? Kablo yapıyoruz. Ayrıca güneş batıyor hakikaten.
Baktım bak.
Biz götümüz götümüz bu madenden çıkalım.
Yok be, bakmıyor. Arkadaşlar oyun batıyor gibi gözüküyor ama batmıyor.
Ee, şimdi size ne diyebilirim diye düşünüyorum. Ee, ne diyebilirim, ne anlatabilirim. Ha bir de şu var. Ee, teknik hakkında bilgimiz sıfır olduğundan dolayı bize biraz bilgi verirseniz sevinirim. Tabi bütün bilgileri vermeyin.
Sıfır. Ha, sıfır diye bir şey yok da hani çok çok bilgili değiliz. Hani pek nasıl diyeyim, öğreniriz merak. Hani baya baya eşyaları falan yapmayı bilmiyoruz ama bildiklerimiz de var. Hani izlediğimiz videolarda da gördüm.
Ee,
Ups.
oy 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 oy. Sen kır o demirleri, onlar gelir sana. Oraya daha sonra gireriz.
Ben onu yapmayacağım. Ben şimdi gireceğim. Ya bir şey vardır değil mi?
Bence e, geceyi bu madende geçirelim derim ben.
Ne yapacağız burada mı uyuyalım?
Uyumayalım.
Ben de atlıyorum aşağı.
Direkt ma maden yapalım burada güneş doğana kadar.
Tamam, beni fark etmez yani.
Daha sonra tabi ev kuracağız. Hmm. Ne yapabiliriz? İkinci videoda kesin ev yapacağız. İlk evimizi yapacağız. Minik evi.
Yok ya, ilk videoda da yaparız. O <laughs> zor bir iş değil ama evimizi bu videoda şey olarak yapmayacağız yani. Nasıl diyeyim? Ee,
Böyle kocaman ihtişamlı bir şey yapmayacağız.
hayır, tahtadan yapmayacağız. Yerin altına değil, hani toprak kazacağız, oraya yapacağız. Yani göreceksiniz Mehmet. Ee, bugün pazartesi. <laughs>
Pazartesi biz nasıl video çekiyoruz? Saat iki.
Ee,
Okulda olmamız gerekirken.
ben hastaydım. Ee, ama okula hastalığım iyileşti ama tabii ki de iyileşmedim deyip gitmedim. Ne yapayım arkadaşlar?
Ee,
Cumartesi çekecektik bu videoyu ama işte Big Dick olayı vardı. Hani beğenmedik sonradan. Aslında ben beğendim de çok kolaydı. Zevk almayacağımızı düşündük. Sonra işte buna karar verdik. O oldu, bu oldu derken pazartesi oldu. Ben hastaydım. Ne güzel tatil yapıyorum. Salı çarşamba da tatil. Değil mi Mehmet?
evet ve şimdiden herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Bu arada yana açıldı bir.
Orası neresi dostum? Uranyum bulduk.
Ee,
O arkadaşlar o yeşil taşın adı uranyum ve
bence daha ileri gitmeyelim. Ben burayı işaretleyeyim gelirim.
eğer videoda çok karanlık görüyoruz diyorsanız biz hemen ışığı yük.
Böyleydi galiba ya. Ben kodu unuttum.
Niye kodunu?
Ya, ya şey yapıyor böyle karanlık yapıyor.
Sen dur bekle.
Light mıydı? Dur. Dur bir dakika. Light'tı galiba. Ya unuttum arkadaşlar kodu. Hatırlasam var ya. Ne oha geliyormuş.
Kod değil o.
Mağara yazayım böyle kısaca, aklıma tek gelen şey oydu. Ee, çalışma masası nerede? Şuraya mı?
Yukarı koydum. Yukarıda. Yukarı koymuştum.
Biz şu an mağarada mıyız lan?
Evet, mağaradayız.
Şurada nereye koyduk? Buraya mı? Ha, şuraya.
Evet, gece nasıl oluyor da dışarıda izliyoruz. Çok güzel bir soru.
Bu galiba şeydi, yanlış. Aynen şöyle koy.
Ee, hala ne anlatabilirim diye düşünüyorum. Ee,
Hmm, bu light mıydı? Şöyle miydi? Bu ne ya? Şöyle olmuş muydu? Neyse ya.
ben buldum. Ben buldum.
Yazabilirsen iyidir.
Bence
yüzde elli yapalım.
bu iyi.
Tamam tamam. Tamam tamam be. Ha, tamam. İyi mi? Dur bakayım.
Şimdi madene girersek daha da rahat olacağını düşünüyoruz.
Şurada demir var. Oo, demir varmış. Buraya inmedik bak. Arkadaşlar demir on yedi tane. Demir çok lazım bir şey. Nedeni alet yapımında en kullandığımız şey. Bu arada arkadaşlar bizim bir de normal Minecraft'ı çekmeye devam edeceğiz. Mehmet, aynen Mehmet Han'la devam edelim.
Survival şeklinde. Bir de onun için hala yorum atmadınız. Ee, normal survival mı çekelim, solar mı çekelim yoksa Sunburn Island mı çekelim?
Simon Iceland.
Ee, onu bize söylemediniz. Lütfen onu söyleyin.
He, T P olayını dahil.
<laughs> Aynen. T P olayı cevabı hala gelmedi.
Neyse şimdi yormayalım sizi de ben şurada mıydı? Maden. E burada değil.
Ben e,
Ha şurada. Ben de ne koydum?
Face, e, YouTube'da videomuzu izleyen biri bana yorum atmış Face'ten. E, adam Türk değil.
Türk değil mi? Şöyle.
Adama bildiğiniz İngilizce kelimeler yazdı. Ben de hi my dedim. <laughs> Hacı selamun aleyküm dedim de sen kimsin falan dedim.
Adam değil.
Adama, adam beni nereden bulmuş dedim birden.
Demir lazım. Arkadaşlar şuraya bir gideyim. Sonra da zaten geleceğim. Gupur mupur var da bunların hepsini alalım mı? Ölürüm ben bunları alırsam.
Bence almayalım daha. Biz bence ev yapmaya başlayalım.
Yok bir şey. Arkadaşlar mesela
Şu gördüğünüz tin ya da silver olması lazım.
tin tin.
Tinmiş. Tin, tin, tini, tini, tin.
Tamam yeter artık, biraz ciddi olalım. Ve demir bulduk yine.
Oy. Amma demirmiş yahu.
Yani ilk geceden, ilk ikinci geceden bayağı demir bulduk. İyi bu, bu mağara çok büyük. Gezeriz sonra. Şimdilik bir demirimiz bile yok. Biz evi yapmaya başlayalım. Şunları alayım ve geri döneyim, tamam mı? Arkadaşlar biz geçen e, video çekmediğimiz bir bölümde öylesine oynuyorduk. Ben sınırsız lav yeri yaptım. Ama bizim ev tahtadandı. Ve biraz da evin yakınında olmuş. Kısacası evin arkasını pert ettik. Ve Mehmet Han'ın bundan sonraki tepkisi çok güzeldi. Değil mi Mehmet?
Evet.
Hatırladın mı?
<laughs> Hatırladım. Bir de istersen şöyle bir şeyler de yapabiliriz. Minecraft'ta ilk başladığımız zamanların hikayelerini anlatabiliriz size. Bu tür hikayeleri anlatabiliriz yani.
Kimse onu istemez. Ne yapayım ben hikaye?
Eğer isterseniz. Gayet, gayet cool bir şekilde başlamıştık Minecraft'ta.
Şuraya.
Ben var ya ilk gecede ölmüştüm.
Yani ben de ölmüştüm.
Hiçbir şey bilmiyorduk ya.
Hatta o Creeper'a güzel bir al sünger geliyor diye <laughs> bir tepki vermiştim. Sünger geliyor diye.
Elimi tükürdüm ama. Ee, neyse.
Yani Creeper'ı
Hmm, tam bu hikayeleri bırakalım ve videoyu devam edelim. Yine demir bulduk arkadaşlar ve baya baya bulduk. Bunun altından da çıkarsa oy. Şu.
oy <laughs> oy oy birden.
Oy. Arkadaşlar demir olarak sıkıntımız pek olacağını sanmıyorum. Şu anda otuz sekiz tane demir var. Hem de ilk ikinci şey.
Oh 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 oh.
Küfür ediyordum pardon.
<laughs>
Ama yani siz de şu tek oy. Big Dig'e benzettim modu ya.
Ver.
Big Dig'de bunun on katı var arkadaşlar yani.
Yani bir, bir de kazıyorsun kazıyorsun altından bir şeyler çıkıyor. Kazıyorsun kazıyorsun altından bir şey çıkıyor.
Alalım mı bunları da?
Bence arkadaşları sıkmayalım. Bunları katmayalım işin içine. Videoyu e, durduralım.
Durduralım mı diyorsun?
Bunları toplayıp gelelim.
Tamam, bana yer.
E, o zaman biraz bekleyin arkadaşlar.
Görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. E, madendeydik. Çok kazmayalım dedik işte. Ve şu kömürleri de alıp ev, artık sandık mandık yapımına geçeceğiz. Yani evin yerini belirleyeceğim. Mehmet abi bütün kömürleri alalım mı?
Bence yeterli bu kadar kömür. Baya baya yeter hem de.
Ne kadar var ki? O altmış iki. Ama şunları da alalım. Hani şimdi bir daha kömür falan alma sıkıntısı olmasın ve zaten de bitti. Tamam. Ee, şeyimiz kırılmadan. Aa, demir var ama bak bunu almadan olmaz değil mi?
Yani
Ama iki tane çıktı. Ama olsun. Şimdi mağara şuradan çıkışı buldum. Çiçeğim çiçeğim.
görünüşe göre taştan item yapacak gibi gözükmüyoruz.
Yok yaparız da hani demiri de kullanırız. Ne kadar demir var? elli altı.
Demiri zaten alet yapmak için kullanmayacağız. Büyük ihtimal fırın türü şeyler için kullanacağız.
Ben şimdi şunları alıyorum. Yok lan bununla gelmiyordu değil mi? Geliyor muydu? Geliyordu, bir şey olacak gelmiyor. Oyun bende biraz kastı ama neyse. Benim işte şans. Arkadaşlar videoyu evi yapıp bitirebiliriz. Bilmiyorum. Şu Marvel değil mi lan? Ben kopmuşum ne Marvel. Ee, e, Mehmet Ali şurası şeymiş. Evi nereye yapalım diyorsun? Şurası güzel gibi bana.
Ee, bana da öyle geldi ama orası maden.
Şurası.
Bence şurayı yaralım.
Ben onu dedim işte. Ee, şimdicik çalışma masasını alalım. Şuradan da bir tane kürek yapalım.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Oyunun ayarlarıyla ilgili bir sorun var. Kasmasının nedeni.
Can nedense bunu bu şekilde kullanıyor. Tabi bilgisayarımızın biti buna yetmediği için.
Gene kasıyor. Gene kasıyor ki pek. Arkadaşlar biraz oyun kastı. Bir dakikaya geliyoruz. Merhaba arkadaşlar, geri döndük. Ee, şimdi ne yapıyorduk? Ha, kürek yaptım. Şimdi şuradan deleceğim şurayı.
Ama önce çöplerden arındıralım.
Şu, şu yerden vurur. Şurası diyorum ben.
Aynen.
Kapıyı da yaparız işte güzel bir yer.
Sağa sola genişletelim.
Dur, ne kadar ileri gidelim? Bence o yedi karış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam, bu iyi. Tamam mı?
Tamam.
İyi mi? Tamam, şimdi yanlara genişleteceğiz şunları. Yanlara da mı yedi yapalım? Yok. Yanlara beş mi yapalım? Kaç yapalım?
Yanlara dört yapsak yeterli.
bir. Şöyle kazmaya devam edelim. Bu arada şeyim kırıl elmas. Ay elmas. Bir tane yapayım.
Ee, sizi boş e, boş bırakıyoruz. Ee,
Ya da direkt bitirsek mi şunu? Ya da videoyu mu keselim yani? Evi bence keselim.
hayır. Aa,
Ev işi bitsin. Öyle devam ettirelim.
benim aklıma o gelmedi.
Bence de öyle yapalım. Öyle öyle. Batar video. Öyle yapalım. Bence
Tamam o zaman arkadaşlar, iyi günler, görüşürüz.
görüş. Geldik arkadaşlar. Evi genişlettik. Şimdi çalışma masasına koyacağız. Yatağımızı koyacağız. Ve de ne yapacağız? Kapı yapacağız.
Ve fırın yapacağız.
Ee, yatağı nereye koyalım?
Ayrıca bizim tahtamız kaldı mı ki? Yatak yapalım.
Yatak yapıldı zaten.
Hayır, kapı yapalım.
O kadar tahta, tahta hiç yapmadık mı biz?
Yapmamışız demek ki.
Hiç mi tahta yapmadın lan sen? Sıra sende yatak. Tamam arkadaşlar, şu odunlara bir kaynayalım.
Ama tekme tokat girişelim onlara.
Şurada bir maden var evin yanında. Yani o sıkıntıyı çekeceğimizi pek sanmıyorum. Şöyle dibine vurduğumuzda gördüğünüz gibi, dediğim gibi yani tak diye düşüyor. Sen gösterdin galiba.
Evet, gösterdim. Videonun ta başında.
Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğiz. Çok uzun olmasın hani.
Aa, odunları kesip bitireceğiz yani.
Kapı yapalım, ocak yapalım, sandığımızı yapalım ve bitirelim. Bence bu kadar şimdilik yeter zaten. Bir altmış dörtlük ve on yedi.
on yedi tane mi?
Bir altmış dörtlük yaptım.
Ha.
Görmedim.
Tamam.
Gördün değil mi?
Anladık.
Şu buzu çok seviyorum. Kayıyor. Ee,
Tabi oyun niye kasıyor?
biraz video kasıyordur. Ama boş ver. Su kaynağımız da yukarıya da tarım alanı yaparız suyumuz. Arkadaşlar kapı nasıl yapılıyor? Kapı şöyle yapılıyor. Biz e, evin kapı genişliği iki kapı kadar olduğu için iki kapı yaptık. Niye çıkacak? Şöyle. Şunu kır ya, hoş durmadı. Ha. Şimdi bendeki meşaleler dört taneymiş. Bunları alalım. Şunlar bir gitsin ya. Kürek vardı değil mi? Şunları şöyle bir temizleyelim kapının.
Eğer video görüntü olarak kötüyse siz görüntü kalitesini arttırın.
Yok, güzel. Kaliteyi son ayarladık. İki tanesini de evi aydınlat. Birini şu yatağın şuraya koyalım yatak. Tamam, ev aydınlandı. Arkadaşlar ocak nasıl yapılıyor göstereyim hemen ondan. Zaten biliyorsun. Ya çift ocak yapalım değil mi Mehmet?
Hayır, bence o ya da çift ocak yapalım.
Hani şimdi çünkü bayağı şey toplarız falan. Lazım olur. Birine altmış dörtlüğü koyuyorum ve şu demirleri koyayım. Yerine de şunları koyayım ve şunu koyayım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, bir diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.